Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı. Buyurun Sayın Halıcı.
Teşekkürler Sayın Başkan. Hafta sonu yaşanan Ziraidon olayında ülkemizin birçok ilinde olduğu gibi Isparta'da da kayısı, elma, gül ve kirazda maalesef çok büyük kayıplar yaşanmıştır. Senirkent, Yalvaç, Uluborlu, Eğirdir, Gelendost, Aksu ilçelerimiz başta olmak üzere tüm bölgede çiftçilerimiz çok büyük sıkıntıya düştü. Isparta Türkiye'de 4 elmadan birinin üretildiği bir tarım kenti. Dünyanın en büyük kiraz üreticisi olan Türkiye'de Isparta birinci sırada. Ancak bu büyük emek ve ürün maalesef heba oldu. Buradan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya sesleniyorum. Isparta doğal afet kapsamına alınmalıdır. Elmada 700 bin ton, kirazda 40 bin ton, kayısıda 70 bin ton zarar gözükmektedir. Tarım Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı destek için hemen harekete geçmelidir.